<clears throat> Videonun tadı bozuldu.
Gece zararlı, geri gitmeme kararlıyız. Evimizden aralıyız. Seni kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmeme kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız.
Aa, gözün çok güzelmiş. Numaralı mı?
Aha evet.
Bak deneyebilir miyim?
Tabii tabii.
Nasıl görüyorsunuz bunu?
Ya tamam da kardeşim numaralı gözlükle taşak yani normal bir şey. Ben de kardeşimde benim bir göz var. 6 numara kız takınca Harry Potter'a dönüşüyor amına koyayım. Ya, doğal değil mi bu tepkiyi vermemiz?
Nasıl bakıyorsun?
Toşko'yla ne sevmiyorum arkadaşlar. Karakterini beğenmiyorum.
Abi bize ekran verir misin?
Hoşlanmadığım bir arkadaş kendisi. Eski arkadaşım. Karakterini beğenmiyorum. Sevmiyorum kendisini. O da beni sevmiyordur. Aynen öyle yani ilişkimiz yok. Ben net adamım.
Ay, çok kötü nasıl?
Seni seviyorum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Alper! Ya değilmiş. Küçükken döşeklerden ev yapınca benim övülme şeklim.
Elon Musk.
Bir isim alabilir miyim? Göktuğ.
Gökhan demiş ki niye sevmiyorsun? Gökhan sen bir insanı neden sevmiyorsun mesela? Bana bir insana neden sevmediğinizi söyleyin. Sebep ne? Sevmiyorum lan! Yani ha, sevmiyor yani. Tamam işte ben de bir insan o yüzden sevmiyorum. Şu 6 yaşında kardeşimizi banlayalım. Taşka sana sallamış tweetten. <laughs> Girsin Ataberk Doğan. Ataberk Doğan abi girsin Twitter'a girsin. Ben de arkadaşlarıma göstereyim. Bakın ben tüyo yedim. Amcık.
Göksu. Göktuğ. Göktay. Göktuğ. Ha Göttu. He Göttu. Kısaca Göt derler.
İlkokulda 48'li pastel boyasından insan rengini istediğimde vermeyen çocuğun cenazesine gitmiş. Bu nasıl bir şey lan?
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Bana iftira atmayın. Yeter.
Fake hesabımdan işlettiğim insanlar benden şüphelenmeye başladığında yaptığım açıklama.
Yeter, benim bir canım var. Kimseden de korkum yok benim. Yettiniz artık. Yettiniz.
Bir insan niye böyle bir açıklama yapar amına koyayım ya? Şimdi bir şey yazacağım, doğrusunu hatırlayana kadar beynin yamulacak. Yaz lan, hemen hatırlamazsam götür. Unutmayı güldüm. Güldüm ananı sikeyim.
Güldüm unutmayı.
Güldüm unutmayı. Gülmeyi unuttum. Gülmeyi unuttum.
Evet.
Kanka 96. sayfadaki resmi aga be biyoloji dersi.
Kızla 2 dakika sohbet edemeden her boka o yapan eleman yüzünde eleman gelince benim yüz hatları.
Pardon beyefendi, bir seçim anketimiz var. Katılmak ister miydiniz?
Olur.
Tamam, hemen adınızı alayım.
Mahsun Karaca.
Mahsun Karaca. Çok teşekkürler, sağ olun.
Partiyi sormadın.
Gerisini biz hallediyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen.
Hayır, ya şimdi ben hangi partiye verdim şimdi?
Ya hangi partiye verirsen ver.
Hangi parti yapıyor bu anketi?
Siktir lan.
Ay.
Bal amına koyayım ya. 5000 kere vereyim atamaz. Bak. Bal amına koyayım. Yaşıt kuzenimle tam dolaşmaya giderken küçük kuzenlerimizin de bizim peşimize geldiğini görünce benim yoldan geçen arabanın camına <laughs> yansıyan görüntüleri. Siz bu görüntünün padişahını göreceksiniz korku evinde.
Harbiden harbiden.
Cuma günü saat, evet alarmları kuralım. Bu koşunun tillahını göreceksiniz.
Bir daha da bu videodan sonra bana yok benim ayağım kırık, eşeğim sikik dersen siktim seni.
Bak orospu çocuğum Hüseyin Bolt kim ya? Hüseyin Bolt kim?
Bolt'un siker atar amına koyayım.
Umur arkamdan yetişmek için yalvarıyor ne olur yavaşla diye. Bir depar, bir depar amına koyayım.
Beşer beşer çıkıyor.
Oha. Çok iyi moruk.
Allah'ım şu mübarek.
2 4 4 2 4 kıldığım cuma namazı sonunda Allah'a yakararak ettiğim dua. 4 2 4 nasıl kılınıyor moruk?
Ha öyle.
Ne böyle gerizekalı biliyor musun?
Nasıl? Evet.
4 2 4 ne oğlum? Benim bildiğim bir 4 4 2 var amına koyayım.
4 4 2 ne var? Cuma namazı
Formasyon oğlum. 4 2 4 nasıl kılınıyor yani?
Evet abi cuma namazı 4-2-4.
4 2 4.
Tam 4 2 4 neyin 4 2 4'ü?
Abi 4 sünnet, 2 farz, 4 de bir daha sünnet kılıyorsun.
Abi.
Yarrağı yedik biz cennete hayatta giremeyiz amına koyayım. Oyna.
Yani toplumun genelinde böyle abi.
Hı.
Herkes şey biliyor, 4-2 biliyor.
Heh.
4-2 kılıp herkes uzuyor ya.
Aynen.
Sonra bir 4 daha gidiyorsun.
Farzını kıldıktan dolayı şey yapıyorlar, çıkıyorlar erken.
Günlerin hatırına, şu sevilen kuluna iyi bir karı nasip etsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama bence de Jesus bu taktikte oynamaz baba.
<laughs>
Yok olmaz yani.
Eli ayağı düzgün, dini imanı para olmayan, götü başı oynamayan.
Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya?
Aga be. Bu arada 130 bin liraya araba buldum lan.
Ne abi?
Ne arabası abi?
Smart.
Smart.
130.
Aa 130 bin lira.
Tek kişilik değil mi?
Sen sığmazsın ki onun içine.
Benim için değil zaten, aptal orospu çocuğu. Benim arabam var.
Kimin için?
Yenge işi.
Anneni alacağım. Geçsin Bursa'da. Yani şimdi araba buldum yani, çete söylüyorum amına koyayım ya. Aa! Akabes'ten akıllı amına koyayım. Pişik olduğumu belli etmemek için yaptığım kozmik yürüyüş.
Harbiden ha.
Harbiden mi?
Sen de mi böyle yürüyorsun lan?
Welcome back, sir.
Sen nasıl pişik oluyorsun?
All systems for gaming will be prepared in a few minutes.
12 Eylül sabahı yeni tanıştığım kişi yanımda hayvan gibi tıkınmaya başlayınca ona yaptığım ufak çaplı uyarı.
Bir koyacağım.
Aa.
Ananı sikeyim, adam gözüyle bardağı kırdı yalan.
Çok mu acıktın Ferman? Acıkmışım. Acıkma.
Sana bir şey söyleyeyim mi reis? Oraya girdin, o arabayla nasıl çıkacaksın amına koyayım? O arabanla nasıl çıkılır? Ne body kit kalır ne bir şey kalır.
Abi nasıl gibi süre çıkar?
Çekiciyle çıkar belki.
Erkekler neden bacak bacak üstüne atmaz?
Ne alaka ki?
Ne alaka amına koyayım ya.
Ya.
Al. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Acaba bunlar-
Hayır hayır, agamın şimdi Agamın sik geliyor <laughs> şeye anla.
He.
Agamın hesap gelir baldıra be ya. Agam attı mı problem tabi.
Bizde yok o dert.
Biz attık mı ne ama ne?
Dert amına koyayım bize.
Yeah, this is the friendly dragon. He can look this way over here. Yeah, and then look back this way. Back this way. Yeah. Whoa, whoa, watch out, watch out. No, he's not coming at anybody. He's not anything.
Ne lan?
Look, it's just a 3D weird box
Oha.
Ne oldu?
illusion, but man.
Ne oldu oğlum?
Abi nasıl oldu?
Abi kafa dönüyor işte.
Dönmüyor işte, dönüyormuş gibi.
Anything. Look, it's just a 3D weird box illusion, but man, is it convincing.
Ne var oğlum bunda?
Abi nasıl ne var ya?
Ne var oğlum?
Abi sabit karton
Kanka ilk defa mı görüyorsun?
Evet.
ama dönüyormuş gibi duruyor.
Hayır, açıdan dolayı mal.
Tamam işte abi.
Ya senin ben kafanı sikeyim.
Tamam da ilk defa mı görüyorsun?
Oğlum
Baban ilk defa arabayı sana vermiştir.
Aynana bak, orada ayna var. Şeridi ortala oğlum.
Aha Ataberk abi işte bu.
Dikkat et. Dikkat et. Bağıttırma arabayı.
Nasıl çarpıyorum ama?
O kadar müzisyensin, çal çal hadi.
Ne söyleyeyim? Gitme.
Gitme de.
Orada o değil mi?
Sen arkadaş vardı ona.
Son çektiğine bakayım. Son çektiğine
Yok yok.
Kanka Söylemiyor?
söylesene. Ya sik.
Faen. Kom igjen, Felleskjøpet. Yes! Yes!
Ne oldu? Aa, oha! Baby Shark çalıyor.
Yes! Yes!
Ananı sikeyim. Bir ara şey meşhurdu. Godfather kornası. Tofaşçıların hepsinde vardı. Ananı sikeyim.
Aynen.
Evinizi sikeyim sizin ya.
Bitmiyordu.
Amına koyayım, evin önünden geçiyorlardı. Nasıl tuttu lan onu? Spider-Man amına.
Aynen kanka.
Ya Abdurrahman, sen az önceki Abdurrahman'sın. O yüzden
yine banlıyorum.
Okumuyorum donate'ini. Abi şaka yaptım, üzüldüm, kusura bakma. Üzdüysem kusura bakma, vallahi çok utandım. Ya attığı donate ne biliyorsunuz mu? Abi sana sanki çekeyim mi? Sonra yani abi utandım, abi özür dilerim. Ya oğlum bir insan bir insana bunu der mi ya? Herkesin müzik zevkine söylemedik bir şey bırakmadıktan sonra benim Spotify playlist.
Beteri yok. Beteri yok.
Ses var lan bu arada.
Bu ses bu arada güzel abi.
Evet.
Bu şey değil mi Ataberk abi, selamlar. O çocuk değil mi bu?
Evet evet.
Oğlum sesi çok iyi lan.
Bu acının beteri yok.
Oğlum çok iyi lan.
I call it a moment. I call it life.
When your mom say come get the groceries.
But she ain't even outside, bro.
Amına koyayım, bu demek ki global bir sorun.
Evet, tamamen global bir sorun.
Anneler Arıyor beni, aşağı in. Pazardan geldim, torbaları taşı. İniyorsun aşağı. Amına koyayım ortada yok, 15 dakika aşağıda bekliyorsun.
Harbiden.
Evet hocam.
Kerimcan kız mı?
Çok vahim. Çok vahim. Utanç verici bir
Son of a bitch. You piece of shit. You fucking goddamn fucker. Listen, fuckhead. You have fucking crossed the line. Get that.
<laughs> Çok doğru.
Ne yapacağım?
Geçen gün babam bizde, size böyle hep babamı anlatıyorum ya, şaka geliyordu. Kürşat da o esnada eve bir tane ayakkabılık gibi bir şey aldım ufak, onu kuruyor. Kürşat babamı bu yayınlarda anlattığım kadarıyla biliyor. Ananı sikeyim, Kürşat onunla uğraşırken <clears throat> diye bir ses geldi. Kalktı koltuktan. Yavaş yavaş geldi, ağzında sigara. Ne yapıyorsunuz dedi. Dedim Kürşat şimdi dedim ya yedin. Amına koyayım dedi. Bu dedi böyle mi olur dedi. Kürşat bakıyor böyle masuma, elinde tornavida falan. Sizden dedi bir sikim dedi olmaz dedi. Yanlış dedi, döndü gitti amına koyayım. Olayın ne olduğunu bilmiyor.
<laughs>
Olayın ne yaptığını bilmiyor Kürşat'ın amına koyayım. Bak Kürşat bak.
Sadece geldi ve yanlış dedi gitti amına koyayım.
Kürşat oturuyor böyle yerde tornavida falan böyle yaptı geldi. Ne yapıyorsunuz dedi. Kürşat da işte baba dedi uğraşıyoruz. Yanlış dedi amına koyayım. Sizden dedi bir sik dedi olmaz dedi. Bunu dedi böyle olmuyor <laughs> dedi. Ya babama desem ki baba bu çocuk şu an ne yapıyor bilmiyor amına koyayım.
Ama olmuyor.
Bilmiyor ne?
Yaptığı şey olmuyor.
Yok. Bir sikim dedi olmaz <laughs> dedi, döndü gitti amına koyayım.
Bilmiyorum. Ay araç geliyor. Ay dur dur. Ay gel şöyle. Ay pardon hanımefendi, nereye gidiyorsunuz acaba? Ay, beni de alır mısınız lütfen? Tabii. Ay çok teşekkür ederim. Eyvallah abla.
Oha.
Tekniği biliyorlar mı?
Vay amına.
Biliyorlar. Evet. Ha, belki ringe çıksak beni harcayabilirler. Evet. Yani puan olarak eyvallah ama
Manita iki abim de milli boksör deyince benim de altta kalmamak için yaptığım konuşma.
Ederim. Eyvallah abla.
Ne oluyor be?
tekniği biliyorlar mı? Biliyorlar. Evet. Ha, belki ringe çıksak beni harcayabilirler. Evet. Yani puan olarak eyvallah ama sokak kavgasından ben adamı siker geçerim.
Ailenin yanında yanlışlıkla küfür ettikten sonra insanlık tarihinde görülmemiş bir kelime söylemeye çalışıyorsun. Ben ailemin yanında ilk ettiğim küfürü biliyorum. Hatırlıyorum o günü.
Ne abi?
Hatırlıyor musun abi?
Allah çarpsın hatırlıyorum. 5 yaşında falan, 5 yaşında falandım.
Nasıl oldu abi?
Oha.
Atari bozuluyordu bizim. Atari, evet kumandalı Atari. Adaptörü çekip takmak gerekiyordu ama o zamanlar oyunlarda save yani kaydetme özelliği olmadığı için bütün oyun çöpe gidiyordu. Bir gün Atari yine döndü. Ay ananı sikeyim dedim. Hiç unutmuyorum. Annem de koridorun başındaymış. Şşş dedi, ne dedin sen dedi. Anne dedim oyuna sinir olup tokat atmıştı bana.
<laughs>
Bir daha dedi duymayacağım dedi. Şimdi öyle yaparak para kazanıyor anne. <laughs>
Ya.
Bugün
<laughs> Sen dedi her şey dedi, kimden dedi öğrendin onu dedi. Halbuki babam bütün gün evde ananı sikeyim diye <laughs> sövüyor zaten bana amına koyayım.
Kimden olacak?
Acaba kimden öğrenmiş olur?
<laughs>
Yok, vücut yok, kilo yok, fizik yok, tip yok, karizma yok, hiçbir şey yok, yetenek de yok. Malın da malısın amına koyayım diyelim ki. Boşuna boşusun ya.
Şimdi ödül zamanı chatim.
You're so sexy. I want to eat you.
Size ödül diye verilen şeyler bizim terk edip arkamızda bıraktıklarımızdır. İyi seyirler. Bir numaralı kankim abone oldu.
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K F F R.
Aynen abi, aynen amına koyayım. Aynen reis.